Merhaba değerli dostlarım. Evet, güzel bir alımla karşınızdayım. Ee, Milli Savunma Bakanlığı'nın Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na bu yılın ikinci sözleşmeli er e, temini faaliyetleri duyurusu bu ayın yirmi dördü itibariyle e, açıklandı değerli dostlar. yirmi dört Şubat'ta açıklandığını buradan sizlere duyurmuş olalım. Yani e, bugün, e, it-, e, bugün de başvurularınızı yapabiliyorsunuz. Yine burada e, başvuru kılavuzundan başvuru şartları neler, kimler başvuru yapabiliyor, onlarla ilgili sizlere de bilgi aktaracağım değerli dostlarım. Şimdi buradan geçelim, başvuru şartları nelerdir? Ee, öncelikle e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak ve erkek olmak, en az ilköğretim mezunu veya yurt dışındaki dengi okullardan mezun olmak, askerlik hizmetini e, er ve erbaş olarak tamamlamış olan adayların değerli dostlar, e, yılın ilk e, ayı olan bir Ocak itibariyle yirmi beş yaşını bitirmemiş, aynı zamanda yirmi yaşından da e, gün almış olmak gerekiyor değerli dostlarım. Yani, e, bir Ocak, e, bin dokuz yüz doksan sekiz tarihli ve otuz bir Aralık iki bin üç tarihleri arasında doğan adaylar bu alıma başvuru yapabiliyorlar. Bunu buradan belirtmiş olalım. Askeri okullardan ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nden her ne sebep olursa olsun ilişiği kesilmemiş olması gerekiyor bu alıma başvuru yapacak olan adaylarımız. Ee, yine, e, burada yer alan suçlardan dolayı da hemen şuradan kalemle göstereyim. E, buradaki suçlardan dolayı da herhangi bir şekilde hüküm giymemiş olmak, e, olmuş olmak gerekiyor değerli dostlarım. Şimdi geçelim. Bakın on birinci madde önemli. Askerliğini yapan veya hala hazırda asker olan adaylar için değerli dostlarım, e, burada birlik komutanlıklarından nitelik belgesi alması gerekiyor. Bakın bunu, e, hali hazırda asker olan adaylar için yapmış olan adaylar biliyorsunuz terhis belgesiyle bu alıma gidiyorlar. Bunu buradan, e, bir kez daha belirtmiş olalım. Ee, yine başvuruların değerli dostlarım personel temin m s b gov nokta t r adresinden başvuru yapabiliyorsunuz değerli dostlarım. Bu önemli bir konu. Şimdi geçelim, e, hemen buradan aşağı taraftan değerli dostlar sınav hangi seçim aşamalarından oluşur onlara bir göz atalım. Evrak kabul faaliyetleri, yine hangi evrakları en sonda toplu olarak söyleyeceğim. Yani sınava gelirken, e, hangi evrakları götüreceğimizi söyleyeceğim. Fiziki değerlendirme testi dediğimiz boy kilo, e, oranlarının kontrolü, yani e, vücut kitle endeksine tabii ki bakılıyor. E, fizik yeterlilik testi dediğimiz, e, mekik şınav ve koşu etabından oluşan test, mülakat ve tabii ki en sonunda alınan genel sağlık raporuyla birlikte süreç sonlanmış oluyor. Tabii ki arşiv araştırması ve güvenlik soruşturması da bu sürece dahil. Değerli dostlar, sınav, e, E, Mamak Ankara'da e, M E B S e, Okulu ve Eğitim Merkez Komutanlığı'nda icra edileceğini buradan e, belirtelim. Zaten önceki alımlarda da bu şekilde yapılmıştı. Şimdi sınava gelirken yanımızda neler götüreceğiz? E, e, öncelikle T C kimliğimiz, e, sınav çağrı belgesi, e, adayın başvurusunun kabul edildiğine dair internetten alınan çıktığı kastediyor burada sınav çağrı belgesinden. Nitelik belgesini askerlik hizmetini en az üç aylık bölümünü tamamlayan adaylar için birlik komutanı tarafından veriliyor değerli dostlar. Yine ek iki yani e, bu kılavuzda da mevcut o belge. Nüfus cüzdanı söylemiştik. Öğrenim diploması. Bakın diploması kayıp olan adaylar için bu çok önemli bir konu. Bana çok soru geldi bu konuda. Öğrenim aşamalarını gösteren bilgiyi içeren şekilde okul müdürlüğünden alınmış, onaylatılmış diploma kayıt belgesini getirecekleri belirtilmiş. Yine değerli dostlar bakın E-Devlet öğrenim belgesinde kabul edileceği bu da söylenmiş değerli dostlarım. Terhis belgesi askerlik hizmetini tamamlayan adaylardan e, istenen bir belge. Bakın terhis belgesini e, askerlik hizmetini tamamlayan adaylar için askerlik durum belgesi terhis belgesi yerine kabul edilmeyeceği burada belirtilmiş. Eğer terhis belgesini götürmezseniz o verilecek olan e, ilk altı ay askerlik yapanlar için biliyorsunuz altı puan, on iki ay olarak yani altı artı altı olarak yapanlar için de toplamda on iki puanlık bir ek puan veriliyor. Bu ek puanlardan faydalanamayacağınız da bakın burada belirtilmiş. Bu önemli bir konu. Yine askerlik hizmetini tamam yapmamış olan adaylar için de askerlik durum belgesi istendiği söylenmiş. Yine bakın burada varsa e, ehliyet, askeri ehliyet, atıcılık, aşçı, fırıncı gibi e, sertifikalar mesleki eğitim belgelerinde e, kabul edildiği belirtilmiş. Değerli dostlarım, şu konu çok önemli. Fiziki yeterlilik testi için tek hekim sağlık raporu dediğimiz, bakın hemen şuradan belirteyim. E, durum bildiri tek hekim sağlık raporu da mutlaka süreçte isteniyor. Bu sağlık raporunu almazsanız mülakata kabul edilmiyorsunuz. Bu önemli bir konu değerli dostlarım. E, gerçekten e, dikkat edilmesi gereken bir husus olduğunu burada belirtelim. Şimdi e, buradan değerli dostlar e, fiziki yeterlilik testinden kısaca bir bahsedelim. E, değerli dostlarım biliyorsunuz e, dört yüz metre koşu, e, e, hedef koşusu ve bin beş yüz metre düz koşu dediğimiz koşu var. Bu koşulardan en az bir tanesine girmek zorunda olduğunuzu belirtelim. E, ve önemli bir e, diğer konu da mekik ve şınav testlerinden de en az bir puan almanız gerektiğini de belirtelim değerli dostlar. Yine dört yüz metre düz koşudan da en az beş puan almanız gerektiği de bakın burada yazılmış. Hedef koşusundan da en az on puan aldıkları takdirde bir sonraki aşamaya katılmaya hak kazandığınız burada belirtilmiş değerli dostlarım. Mülakatta, sözlü mülakatta e, sizden istenilen genel görünüş, E, kendinden istenilen kavrama yeteneği, özgüveni, özgeçmişi, kişilik, psikolojik yapısı, kendini ifade edebilme yeteneği ki bu buradaki en önemli madde. E, beden dilini kullanma becerisi, duygusal dengesizlik, dışa dönüklük, uyumluluk ve askerlik mes- mesleğine uygunluk şeklinde belirtilmiş değerli dostlarım. Yine e, burada kısaca bir hastane sağlık işlemleriyle ilgili de bir e, kısaca bir bilgilendirme yapacağım. Ankara içinde olan e, adayların en az üç iş günü içerisinde biliyorsunuz e, siz eğer sözlü mülakatta da başarılı olursanız size bir sevk belgesi veriliyor. O sevk belgesiyle e, başvuru yapıyorsunuz. E, sevk edildiğiniz hastaneye en az üç iş günü içerisinde, Ankara dışında ikamet edenlerin ise beş iş günü içerisinde başvuru yapması gerektiğini buradan belirtmiş olalım. Şimdi buradaki başvuru e, belgeleri söylemiştik yukarıdan, ancak tekrardan bir söyleyelim. Başvuru programı e, kullanma talimatı, başvuru programı kullanma talimatı başta söylediğimiz nitelik belgesi askerde olanlardan istenen belge, boy e, kilo standartlarını söylemiştik. Fizik yeterlilik testi, e, hastane sevk belgesi, durum belirti, hekim sağlık raporu örneği burada var. Aday bilgi formunu nereden alacağız diye çok aday sordu. Bu da örneği bakın burada olduğunu söyleyelim değerli dostlarım. Şimdi buradan e, durum bilgi, bildiri tek hekim sağlık raporu, bakın burada gördüğünüz rapor örnek e, bir rapordur. Rapor bu şekilde olacak değerli dostlar. E, onu da belirtmiş olalım. Aday bilgi formundan kısaca bahsedelim. Bakın aday bilgi formu burada dört sayfa şeklinde. Aday bilgi formunu değerli dostlar önlü arkalı e, şekilde çıkarmanız gerekiyor. Yani bakın buradaki yedi ve bir yazan sayfayı ön arkalı bir sayfa şeklinde, hemen aşağıdaki sayfaları da ön arkalı e, şekilde olacak şekilde yine bir sayfa şeklinde çıkacak. Bunu da söylemiş olalım. Umarım açıklayıcı olmuştur diyorum. Buradan başvuru yapan adaylara da ben e, mülakatında şimdiden başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Hoşça kalın.